Ünlü sanatçılardan voleybolculara destek geldi. Sinema ve tiyatro oyuncuları Nurullah Çelebi, Mehtap Bayri Ünal, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Hayri Şen, Gençlik Spor Müdürü İsa Yazıcı, ikinci Lige yükselme maçı oynayacak olan Düzceli kadın voleybolcuların antrenmanlarını izledi. Antrenman sonrasında sporcularla bir araya gelen Ünal ve Çelebi, kadın voleybolculara başarılar dileyerek ikinci lige çıkacağız dedi.
Çıkacağız. İnşallah. İnşallah.
Ee, şimdi Mehtap Düzce'mizin gururu. Ee, bu salonlarda Gençlik Merkezi'nde yetiştik birlikte. Ee, şimdi Düzce'mizin değil ülkemizin sevilen bir sanatçısı. Siz de bak bu salonlarda yetişiyorsunuz ve ülkenin en iyi sporcuları olacaksınız. Biz size inanıyoruz ve güveniyoruz. İnşallah ikinci ligde göreceğiz. Düzce'nin adını gururla bütün dünyaya duyuracaksınız. Ben de sizi canı gönülden tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ayıp Bey, Genel Sekreterimiz, o da bir şeyler söyler herhalde.
Ben de bu iki e, güzel konuşmanın ardından sizlere başarılar diliyorum. Bir şehir için, bir, e, şehir takımının üst ligde olması, şehrin de üst ligde olması anlamına geliyor. Sizi yakından e, tanıyorum, takip ediyorum. İnşallah bizlerin de desteğiyle daha güzel yerlerde oluruz. E, şehrimizi desteklersiniz. Hepinize başarılar diliyorum.
Ee, müdürüm, iş sende bu altyapı, üst yapı.
Evet, ev sahibi olarak hepiniz hoş geldiniz. Voleybolun özellikle bayan kız takımının Düzce'mizde faaliyete başlaması, böyle üst liglere hayal kurması, hayalin gerçekleşmesi için hiçbir engelin olmaması ve sizlerin bu üst ligde ikinci ligde bu hedefiniz ve o hedefte ikinci ligde kalmanız özellikle. Biz bunu hocalarımızdan dinliyoruz, çok heyecanlanıyoruz. Emek sizin, zahmet sizin, gayret sizin, başarı da sizin. Biz bir abiniz olarak arka planda ne gerekiyorsa yapmak için varız, olacağız ve olmaya da gayret ediyoruz. O yüzden ben burada başarının hikayesi olan sizler ve arka plandaki antrenörlerimize sizlerden kuvvetli bir alkış istiyorum.
Tamam.
Buradayım abi. Yasin sen.
Heh.
Gel gel.